Kadıköy Belediyesi Göztepe Gönüllü Evi Hanımeli Komitesi olarak Halloween Cadılar Bayramı çalışmamızın ikinci videosunda tekrar birlikteyiz. Seher Akkan Mutluay hocam bize geçen videoda anlatmış olduğumuz motiflerin üzerine nasıl işleyeceğimizi tekrar anlatacak. Hocam merhaba.
Merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
Bu hayaletin biraz kabarık olmasını istedik. İçine böyle ince elyaf döşedim. Üzerine bunu tabii daha önce çizdim. Ona göre döşedim. Şimdi figürü bunun üstüne yerleştiriyorum. Koymasanız da olur. Yani koymayabilirsiniz de, yani şey değil. Ama böyle daha bir hareketli oluyor yapacağımız iş.
Biz artan elyafların hiçbirini atmıyoruz. Minik minik parçalar halinde biriktiriyoruz. Sonra gerekli yerlerde kullanıyoruz. Bana hocam öyle öğretti.
Evet. Evet. Patchwork'te hiçbir şey atılmaz. En küçük parça bile bazen bir işe yarayabilir.
Evet.
Ana hatlarıyla bunu yerleştirmeye çalışıyorum. Şapkamız burada. Şapkamızın kurdelesini kestik. Kurdelenin ucunu içine sokturuyoruz. Yani aplikede kim kimin yanına gelecek, kim üste binecek, bu çok önemli. Bunu önceden planlayıp kumaş paylarını ona göre vermeniz gerekiyor. Şimdi ana hatlarıyla böyle. Şimdi bunu tutturduk. Farkındaysanız daha önce bu sarı parçayı serbestti. Onu diktim. Onu diktiğim gibi aynı şekilde onun dikişini de göstereyim size önce de. Bilginiz olsun.
Ben buna etek bastırma diyorum. Hani dikiş dikerken eteği nasıl bastırırdık? Aynı şekilde. Mümkün olduğu kadar ipi saklayarak, ipi çıktığınız yerden batarsanız genelde gözükmüyor. Aynı şekilde hayaletin şeyini de yapabiliriz. Bakın iğneyle düzeltiyorum. Şuradan buraya çıkıyorum. Hayaleti de görmeniz, nasıl yaptığımı görmeniz açısından hayalete geçtim. Aynı şekilde o da etek bastırır gibi. Bu kalem çizimleri fön makinesini tuttuğunuz zaman siliniyor. Hiç sizi telaşlandırmasın ama alırken tekstil kalemi diye söyleyip almanızda fayda var. Bakın gördünüz mü, şekilleniyor. Genelde bu bastırma işini kumaşın renginde iple yaparsanız daha güzel dikişi saklarsınız. Yani buraya kadar herhalde anlaşılmayan bir şey yok. Devamı bu şekilde bastırarak, siyah kısma geldiğimiz zaman siyahla kapatarak, kırmızıyı öyle aynı şekilde bu şapkaya yine bunu içine sokturarak devam edeceğiz.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ olun.